Bu zamanda mecnunluk kalmadı dediler. Adımı deli eylediler. Arkamdan güldüler, söylediler. Bak sevdan beni neyledi. Uyudum uyandım, yine seni düşündüm durdum. Aklımdan, yüreğimden çıkarıp atamadım. Unutamadım bir türlü, unutamadım. Ben alev alev, ben cayır cayır yandım. Bak sevdan beni ne hale koydu. Sen o şarkıyı çalarken ben ağlıyordum. Hava kararmak üzere. Evim bir yalnızlık kuşatmasında. Sen, sen ve yine sen aklımda. Sen o şarkıyı çalarken ben içiyordum. Ben çocuklar gibi ıçkıra ıçkıra ağlıyordum. Bir görseydin beni, bir görebilseydin, görseydin sevdan beni neyledi. Dert verdi, elem verdi. Ah bir bilseydin, halimi görseydin, sevdan beni neyledi.